Aa, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk kızım. Baban evde mi?
Tabii tabii, buyurun.
Su.
Efendim baba?
Ne yaptın kızım sen? Ben anlatmadım mı sana durumları?
Neyi ne yaptım?
Annene söylemem mi lazımdı? Ha? Neden söyledin? İyi mi oldu şimdi?
Baba ağır geldi ya.
Ben sana anlatmadım mı? Sen bana hak vermedin mi? Tamam demedim mi? Bilmemesi lazım diye konuşmadık mı kızım? Ne söyledin sen annene?
Ben yalan söylemiyorum artık.
İyi, tamam sen doğruyu söyle. Tamam biz de annenle birbirimize girelim.
Evimizin huzuru kaçsın. Kavga mı edelim annene şimdi ha? Bunu mu istiyorsun?
Edin. Böyle yalan dolanla kavga edilmeyeceğini herkes her şeyi bilsin. E kavga ediliyorsa kavga da edilsin.
İyi tamam, sen bilirsin. Bak bundan sonraki sorumluluk sana ait. Tamam? Sonra gelip bana ağlama.
Her şeyin herkesin suçlusu ya, Allah kahretsin ya!
Tebrikler. Evren müdür olmuş. Vallahi bravo, büyük cesaret. Yani o kadar malı mülkü batırdıktan sonra. <laughs> Sen kocanı çok seviyorsun galiba.
Siz otele karşı Evren'le işbirliği mi yapıyorsunuz?
Evren, <laughs> Evren'le işbirliği.
Bizim otele gelen müşterileri senin otele transfer etmek için Evren'le bir plan mı kurdunuz? Hı?
Kocanla bir olup seni dolandırmaya çalıştığımızı mı sormak istiyorsun? Hı? Bu ihtimali düşündüğüne göre bence senin iyi bir avukata ihtiyacın var. Boşanma avukatı.
Cahit, çizgiyi aşma.
Ne diyeyim?
Soruma cevap ver.
Ne var ya, kırk defa aramışsın.
Neden aradığımı biliyorsun. Sen Yıldız'a ne Ay siz geçin oturun. Benim işim var zaten.
Rahatsız olmasaydınız. Evet Cahit.
Lan Cahit. Bana doğruyu söyle. Yıldız'a bir şey söyledin mi söylemedin mi?
<laughs> Ne söylemeyeceğim oğlum, tabii ki söyledim ya. Hanımın oğlum. Bak. Sen de yalan söyleme. Yoksa ailen temelden <laughs> sarsılır.
Neye gülüyorsun Cahit? Sesin yukarılara kadar geliyor.
Gel gel, büyük makara var gel. Gülmekten çatlayacağım. Peki. Boşanma masraflarım benden.
Ay, ev butik tımarhane yemin ediyorum ya. Ne oluyor böyle kah kah kah?
Neşeden mi rahatsız oldun kızım? Çağırayım babanı, bağırıp çağırsın biraz ha?
Of. Anne Yıldız teyzenin niye geldiğini söyleyecek misin?
Seni ilgilendirmeyen konulara karışma.
Nasıl beni ilgilendirmiyor ya?
Neyin oluyor o kadın senin? Benim asabımı bozma Alara. Hah, telefonumu da alayım artık.
Ya ben ne yapacağım telefonsuz anne?
Hala ateş mateş dediğine göre babana karşı artık ben de korumuyorum seni. Çek cezanı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.